Merhaba arkadaşlar, Coinland kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere BlockSwap Network'ün CoinMarketCap'te yapmış olduğu bir airdrop'u tanıtacağım. CoinMarketCap sayfasına geliyoruz arkadaşlar. Açıklama kısmında verdiğim linkten CoinMarketCap sayfasına geliyoruz, web sitesine. Buradan şurada görmüş olduğunuz, önce giriş yapıyoruz hesabımıza. Daha sonra şurada görmüş olduğunuz airdrop kısmından tıklayıp airdrop sayfasına geliyoruz. Bakın burada devam eden airdropları gösteriyor. Daha önce The Force Trade'i yapmıştık. Şimdi BlockSwap Network'e tıklıyoruz arkadaşlar. BlockSwap Network'ün sayfasına geldiğimizde burada bir C B S N tokenin sıfır nokta sıfır altmış üç dolar ettiğini bize gösteriyor arkadaşlar. Daha sonra airdrop'umuza baktığımızda bu airdrop'un yeni başlayacak olan bir e, Steakhouse Game ismindeki e, Earn to Play, Play to Earn modeli bir e, oyunun airdrop'u olduğunu gösteriyor. E, toplam ödülün yüz bin C B S N token olduğunu ve bu ödülü bin kişinin kazanacağını, katılım, katılan airdrop'a katılan bin kişinin kazanacağını gösteriyor. E, şu ana kadar iki yüz iki kişi bu airdrop'a katılmış. Hemen airdrop için gerekli görevleri yerine getirelim. Vakit kaybetmeden. Ee, burada arkadaşlar şu birinci görevi şimdilik atlıyoruz. Bunu daha sonra yapacağız. Buradan CoinMarketCap'in Twitter, Facebook, Instagram adreslerini buralardan tıklayıp e, takip ediyoruz arkadaşlar. Twitter, Facebook ve Instagram sayfalarını ve buradan tıklayarak e, CoinMarketCap'in e, Telegram grubuna da katılıyoruz arkadaşlar. E, bunu da yaptıktan sonra, bu dört görevi tamamladıktan sonra buradan Join Airdrop yazan yeri tıklıyoruz. Biraz önce atladığımız birinci görevi buradan Odd add e, BlockSwap Network to Watchlist yazan yere arkadaşlar buradan tıklayıp e, done şeklinde burada yeşil e, tiki görmemiz gerekiyor. Daha sonra e, bu burada yazan görevi tamamlamıştık biraz önce. E, Telegram grubuna katılmıştık. E, bunu da e, buradan yapmayacağız arkadaşlar. Direkt şurada yazan Create One Here yazan yeri tıklıyoruz arkadaşlar. Burayı tıkladık. Karşımıza e, CoinMarketCap airdrop'u geliyor Block, BlockSwap Network'un. Buraya arkadaşlar mail adresimizi yazıyoruz. Şu kısma. Daha sonra burada I understand and agree yazan yeri mavi kutuyu tıklıyoruz. Bu linkten arkadaşlar e, BlockSwap Network'ün e, Telegram grubunu takip edeceğiz. Bunu tıkladığımızda BlockSwap Airdrop kanalı geliyor karşınıza. E, şunu dikkat edin arkadaşlar. E, bu gruba katıl butonunu tıkladığınızda size e, beş artı iki ve işte altı artı beş gibi e, basit bir e, matematik sorusu soruyor size. E, bot olmadığınızı kanıtlamanız için onu yapmanız gerekiyor. Onu unutmayın. Onu da yaptıktan sonra buraya Telegram kullanıcı adınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Telegram kullanıcı adınızı yazdıktan sonra BlockSwap Network'ün Twitter adresini, Twitter sayfasını bizden beğenmemizi, takip etmemizi istiyor arkadaşlar. Buradan tıklıyoruz ve bu sayfayı takip ediyoruz arkadaşlar. Bu görevi de tamamladıktan sonra buradaki Twitter gönderisini, Steakhouse oyun tweetini beğenmemizi veya retweet etmemizi istiyor. Ben ikisini de yaptım. Buradan tıklıyoruz. Bu gönderiyi beğenip retweet ediyoruz arkadaşlar.
Bunu da yaptıktan sonra e, şu mavi kutuyu tıklıyoruz. Buraya Twitter adresimizin, e, Twitter profil adresimizin e, U R L'sini gireceğiz arkadaşlar. Onu unutmayın. E, bunları da yaptıktan sonra buraya e, E R C yirmi cüzdan adresimizi girmemizi istiyor. Bunu da MetaMask'ımızın girdiğimizde burada cüzdan adresimizi kopyalıyoruz. Buraya gelip yapıştırıyoruz. Ve burada göndere tıklamıyoruz ilk önce arkadaşlar. Tekrardan CoinMarketCap sayfasına geliyoruz. Tekrar CoinMarketCap sayfasına geldiğimizde buraya daha önce burada girmiş olduğumuz mail adresimizi tekrar giriyoruz. Ve daha önce girmiş olduğumuz Ethereum E R C yirmi adresimizi, cüzdan adresimizi tekrar giriyoruz. Buraya Twitter kullanıcı adımızı yazıyoruz. Buraya da Telegram kullanıcı adımızı tekrar yazıyoruz. Ve görevleri bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Görevleri bitirdikten sonra bu iki mavi kutucuğu tıklıyoruz. E, bu iki mavi kutucuğu tıkladıktan sonra görev tamamlanmış oluyor. E, buradan e, Join Airdrop'u yazan yeri tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra tekrardan Airdrop sayfasına tekrardan geri dönüyoruz. Bakın burada arkadaşlar web site yazan yer var. Web site yazan yerin karşısındaki linke BlockSwap Network'ün sayfasına tıklıyoruz arkadaşlar. Bu linki tıkladığımızda burada BlockSwap Network'ün sayfasına geliyoruz arkadaşlar. Burada C B S N token adresini yazıyor. Burayı tıklıyoruz. Buradan C B S N token'in kontrat adresini arkadaşlar kopyalıyoruz.
MetaMask cüzdanımız da main Ethereum ağına bağlıyken jeton ekle diyoruz. Özel jetonu tıklıyoruz. Buraya kopyaladığımız kontrat adresini yapıştırıyoruz. Sonraki deyip e, jetonu ekliyoruz ki e, eğer ki kazanan şanslı bin kişinin içine girersek e, kazandığımız C B S N tokenler buraya gelsin. Bunu da yaptıktan sonra tekrardan buradaki airdrop sayfasına tekrardan geliyoruz ve buradan formu gönder deyip olayı bitiriyoruz. Airdrop'a katılıyoruz. Ee, buna ek olarak şunu da belirtmek isterim arkadaşlar. Bugün e, BlockSwap Network'ün tokeni e, sıfır nokta sıfır altmış üç dolar olarak görünüyor ama henüz mesela bu e, bahsedilen airdrop'u yapılan e, Steakhouse isimli oyun henüz çıkmadı. E, çıktıktan sonra hani değerlenme ihtimali çok. E, çünkü daha önce hatırlarsınız Alice diye bir e, oyun tokeni çıkmıştı. Oyun coin'i çıkmıştı. E, o da daha sonra e, müthiş bir şekilde e, primlenmişti. Fiyatı artmıştı. E, eğer kazanırsanız hemen satmak zorunda değilsiniz. Bekletip değerinin artmasını bekleyebilirsiniz arkadaşlar. E, airdrop'umuz bu kadardı. E, videomuzun sonuna geldik. E, lütfen videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.